Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan, Baran ve Serap'ı giderken izledi. Dilan'ın kalbi çok acıdı ve Dilan gözyaşı döktü. Baran giderken Dilan'a baktı ve Baran Dilan'ın davranışının nedenini anlayamıyor. Dilan, Baran'ın bir telefon konuşmasını duydu. Baran, Serap için çok pahalı ve özel bir hediye sipariş etti. Dilan, Baran'ın Serap'a çok değer verdiğini düşündü. Dilan öfkelendi ve kazayla Baran'ın fotoğrafının olduğu çerçeveyi kırdı. Baran o sırada gelecek. Dilan cam kırıklarını toplarken elini kesecek. Baran, Dilan'ın kesilen eliyle ilgilenirken Dilan gözyaşı dökecek. Baran, Dilan'a aşık olduğunu artık söylemeli. Dilan, Baran'a aşık olduğunu da kabul etmeli. Baran ve Dilan aşkı artık başlamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Azade zehirli dilini yine açtı ve kötülüklerine başladı. Azade, Baran ve Serap'ın Mezunlar Partisi için yapılacak olan partiye de yine birlikte yalnız baş başa gitmelerini istiyor. Dilan, Azade'nin Serap ile konuşmalarını duyacak. Dilan, Baran'ın kahvaltı toplantısından sonra partiye de Serap ile gideceğini düşünecek. Dilan gerçekten çok acı çekiyor ve gözyaşı döküyor. Umarım Baran, Dilan'ın ne hissettiğini artık anlar. Dilan ve Baran gerçekten mutlu olmayı hak ediyor. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.